Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu deprem ve sonrası hazırlanan ön inceleme raporuyla ilgili basın açıklaması düzenledi.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki deprem Şanlıurfa'da da büyük yıkım ve hasarlara neden oldu.
Deprem felaketinde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet.
Yaşanan depremde 340 kişi hayatını kaybetti, 8.000'in üzerinde vatandaş ise yaralandı.
Bölgedeki yapılaşmanın dayanıklılığı yıkımın boyutlarının büyümesine bir kez neden olmuştur. İmar afları ile kaçak yapılaşma teşvik edildi.
Deprem nedeniyle Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu deprem ve sonrası ön inceleme raporu hazırladı.
Kaçak yapılar ruhsatlandırılmıştır. 10 milyonun üzerinde kaçak yapı ruhsatlandırılarak yapı stokumuzun proje uygunluğu ve deprem dayanıklılığı
Hazırlanan rapor ile ilgili İl Koordinasyon Kurulu Genel Sekreteri Fikret Çakır, İl Temsilciliği binasında basın açıklaması düzenledi.
Doğrultusunda kentlerimize uygulanan rant politikalarıdır. Ülkemizdeki yapı denetim sistemi, afetle mücadele planları
Açıklamaya TMMOB'a bağlı oda temsilcileri de katılarak destekte bulundu.
Ve yapılarımız depreme dayanıklı bir hale gelmelidir. TMMOB Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu olarak ilk günden itibaren sahada olduk. İç Mimarlar Odamızı hizmet binasının fiziki durumunun depremden etkilenmemesi ve ulaşımın kolay olması açısından kriz koordinasyon merkezi olarak belirledik. Burada üyelerimizle, halkımızla ve diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte yardımlar topladık. Buradan koordine ederek tespit ettiğimiz lokasyonlar üzerine yardım malzemelerinin dağıtımını yaptık. İnşaat mühendisi ve mimar arkadaşlarımız Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından kurulan hasar tespit çalışmalarında gönüllü olarak görev almışlardır. Buradan halkımıza sesleniyoruz. Sosyal medya hesaplarında hasar tespiti yapan arkadaşlarımızın hedef gösterilmesini doğru bulmuyoruz. Hasar tespit çalışmalarına müdahale edilmesini doğru bulmuyoruz.